Merhaba, ismim Funda Calbay, Lea London Yurtdışı Eğitim Danışmanlık firmasının kurucu ortağıyım. Bugün ortağım Özge Yağcı ile beraber Londra hakkında merak ettiklerinizi cevaplayacağız. Özge'ye soracağım. Biliyorsunuz Londra merkezli bir firmayız ve bugün de size Londra'daki ofisimizden sesleniyoruz. Aynı zamanda da altı ülkede de varız. Türkiye'den öğrencilerimize danışmanlık sağlıyoruz. Londra hakkında pek çok soru geliyor Özge. Biliyorsun çok metropol, dokuz milyon nüfusa sahip bir şehir. Londra nasıl bir şehir? Hem sen burada yaşayan bir kişi olarak kendi deneyimlerinden de bahsedebilir misin?
Tabii aslında Londra'yı bana sorduğunda ben anlata anlata bitiremem. Çünkü gerçekten çok güzel bir şehir. Uğruna şiirler yazılmış, filmler çekilmiş bir şehir. Binaların mimarisi, şehrin çok düzgün bir şekilde konumlanmış olması, aynı zamanda renkli renkli, eee, sokakların da olması, her tarafa baktığında her köşede, eee, güzel coffee shop'ları görüyor olman, aynı zamanda çok ünlü markaların yer aldığı büyük caddelerin olması, Tower Bridge, London Bridge gibi tarihi değerlerin şehre çok mistik bir hava katması, örnek veriyorum, eee, Thames Nehri'nin işte şehrin her tarafına yayılmış olması gibi çok fazla etken şehri şahane bir şehir haline getirmiş bence.
Kesinlikle. Peki Londra içerisindeki ulaşım nasıl?
Eee, Londra içerisinde biliyorsun zaten biz metroyu çok kullanıyoruz. Okullara giderken hep met- metro ile gidiyoruz. Onun dışında otobüs, tren, bisiklet gibi ulaşım yöntemleri mevcut.
Evet. Ulaşım ücretleri pahalı mı Londra'da?
Ulaşım ücretleri nispeten pahalı diyebiliriz. Örnek veriyorum, ofise giden birisi, haftanın beş günü ofise giden biri yaklaşık yüz elli pound aylık olarak ulaşıma harcayabilir. Tabii pandemiden sonra insanlar artık ofise gitmeyi azalttılar. Haftanın iki günü gidiyorlar. Bu yüzden hani bu masraf bir tık azaldı diyebiliriz.
Peki öğrenciler için de ulaşım masrafları aynı mıdır? Kolaylık var mıdır? Öğrenciler hangi ulaşım araçlarını kullansın okullarına giderken?
Bu önemli bir soru aslında. Evet, öğrenciler için bu aylık yüz elli poundluk masraf hani çok olabilir. Okullarımız şöyle bir kolaylık sunuyor. Yaklaşık sekiz haftadan fazla kayıt olan öğrencilerimize Oyster Kart'ta yüzde otuz indirim yapıyor.
Hı hı.
Bu Oyster Kart da işte İzmir Kart, İstanbul Kart gibi kent kart yerine geçen burada Londra'da kullanılan kart.
Öğrencilerimiz bu konuda o zaman indirimli bir karta sahip olacaklar. Gayet şanslılar.
Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Londra çok büyük bir şehir olduğu için öğrenciler hani ulaşım kullanmak durumunda kalıyor ama Brighton gibi, Eastbourne gibi ya da işte Canterbury gibi daha küçük şehirlerde eğitim aldıkları zaman yürüyerek de gidebiliyorlar okullarına.
Evet, hiç masraf, ulaşım masrafları olmuyor.
Olmuyor, evet.
Peki Londra'da yemek kültürü nasıl? Öğrencilerimiz aç kalır mı?
Yok, öğrencilerimizi aç bırakmıyoruz kesinlikle. Eee, biliyorsun zaten çok fazla kültürün yaşadığı bir ülke burası. O yüzden bütün dünyanın mutfakları mevcut. İşte İtalyan, Akdeniz mutfağı, Uzak Doğu mutfağı, Meksika, Türk mutfağı ve tabii İngilizlerin meşhur olmazsa olmaz fish and chips'i her köşede görmek mümkün.
Evet.
Yani bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Evet, öğrenciler için de fish and chips gayet uygun bir ücretle alabilirler.
Uygun fiyatlı. Aynen.
Peki Londra'da öğrenciler ücretsiz nereleri gezebilirler? Böyle aktiviteler var mı?
Bu aslında bir tek öğrenciler için değil, yani bizler gibi Londra'da yaşayan insanlar da bu anlamda çok şanslı olduğunu düşünüyorum ve öğrenciler de tabii ki. Çünkü Londra'da yapılabilecek pek çok ücretsiz aktivite ya da hani gezilebilecek pek çok ücretsiz müze var. Örneğin Design Museum, Tate Modern Museum, Natural History Museum saatlerce süren gerçekten inanılmaz güzel bir müze mesela.
Hı hı.
British Library kütüphanesine hani kesinlikle gidip görmeliler. Orada çalışıp vakit geçirebilirler ya da hani kitap seçebilirler. Onun dışında pek çok market var. Aynı zamanda işte Tower Bridge, Big Ben, onları muhakkak ki göreceklerdir. Bir de Londra'da yaşayan öğrencilerimize muhakkak şunu öneriyoruz. Bir tek Londra değil, yakın şehirlerde yani ulaşım masraflarını karşılayarak otobüs ücreti ya da tren ücretiyle birlikte gidip Windsor Kraliyet şehrini görmeleri ya da Oxford ya da Cambridge, Brighton gibi şehirleri muhakkak görmelerini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Hem bu şehirler çok çok güzel şehirler tarihi anlamda, hem de eğer ki dil eğitiminden sonra lisans ya da yüksek lisans düşünürlerse öğrencilerimiz bu öğrenci şehirlerinde görmeleri çok faydalı olacaktır.
Evet, kesinlikle. Peki inanılmaz sayıda müzeler var gezebilecekleri. Onun dışında yapabilecekleri Londra'da aktiviteler nelerdir?
Aslında bu soru için ayrı bir video bile çekilebilir gerçekten. Çok fazla aktivite var. Biliyorsun sen de Londra'nın her yerinde park var. Yani hangi semtte kalırsa kalsın öğrencimiz yürüyerek gidebileceği bir park var muhakkak. İnsanlar burada çok fazla vakit geçiriyor parkta. Özellikle bahar ve yaz aylarında. Okullarımızın olduğu bölgede Hyde Park'a ve Saint James Park'a çok yakın. Bu yüzden işte okuldan çıktıktan sonra sandviçlerini, içeceklerini, kitaplarını alıp uzun bir süre orada vakit geçirebilirler. Bunun dışında ne yapabilirler? Greenwich'i gezebilirler, Borough Market'i gezebilirler, Old Spitalfields Market gibi pek çok otuzdan fazla market var aslında. Bu marketlerde yiyecek içecekler satılıyor. İşte el işi, e, hediyelik eşyalar satılıyor.
Hı hı.
Bunları görebilirler. Ve müzikal anlamda da işte ücretsiz konserleri deneyimleyebilirler. Ya da çok uygun fiyatlarla başka konserlere gidebilirler. Ya da işte dünyaca ünlü grupları, e, görme şansları olabilir o anlamda.
Evet, şanslı.
Ya da işte Royal Opera House'da bir bale resitaline gidebilirler. Böyle deyince de çok fazla fiyatlı olarak da algılanmasın.
Hı hı.
Ulaşılabilir fiyatlarla gerçekten.
Bunun gibi pek çok aktiviteyi gerçekleştirebilirler.
Peki Londra güvenli bir yer mi? Bu kadar büyük bir şehir, e, güvenli kılan nedir?
Tabii, yani güvenli bir yer şöyle istatistiksel olarak söyleyebiliriz. İngiltere'nin dördüncü en güvenli şehri seçilmiş. Bunun dışında her yerde C C T V var. Yani on dört kişiye bir kamera düşüyor. Dolayısıyla izleniyoruz. Yani onu söyleyebilirim. Ee, bir yandan da mesela şunu görebiliyorsun. Hani kendin mesela parkta yürürken ben çok fazla bir atlı bir polisin yanından geçtiğini görmüşümdür. Çok fazla polisle karşılaşabiliyorsun. Bu anlamda da kendini güvende hissediyorsun.
Ben de burada yaşayan bir insan olarak kendimi çok güvende hissediyorum. En çok merak edilen soru ve öğrencilerimiz sık sık soruyor. Londra'da hava nasıl? Çok yağmurlu, öyle değil mi? Ne giymeliyim?
En sevdiğim soru bu olabilir gerçekten. Eee, uzun yıllardır burada yaşıyorum ve bana hem yakın çevremden hem de tabii ki bize öğrencilerimizden çok gelen bir soru. Bunu kim başlattı bilmiyorum. Böyle bir şey yok gerçekten. Yani evet, tabii ki kapalı, yağmurlu günlerimiz oluyor kışın. Çok normal ama çok güzel güneşli günlerimiz oluyor. Burası mesela Almanya'da ya da Hollanda kadar soğuk bir ülke değil. Daha ılıman bir ülke. Yazın mesela gerçekten hani yirmi dört ile işte yirmi sekiz derece arasında geçiyor ve ga-, gayet sıcak geçiyor. Güneşlenebiliyorsun. O yüzden gayet keyifli bir havası var.
Evet, Nisan başında hani başlayıp güzel havalar Ekim sonuna kadar devam ediyor. Tadını çıkarabiliyoruz çok rahat bir şekilde.
Evet.
Peki Londra'da dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Evet, yani aslında iki tane sihirli kelime var. Please ve thank you. Lütfen ve teşekkürler. Bunu muhakkak, yani İngiltere'de görebileceğiniz herkes her cümlede bunu muhakkak kullanıyor. E, çok kibar bir kültür esasında. O yüzden bu da size kendinizi iyi hissettiriyor ve siz de hani direkt olarak bu kelimeleri kullanmaya başlıyorsunuz. Biz de hani bu iki kelimeyi tavsiye edebiliriz.
Ee, şöyle diyebilir miyiz? İngiltere'de yaşayan insanlar inanılmaz kibar ve güler yüzlüler.
Kesinlikle.
Özge, çok teşekkür ederiz. Londra hakkında öğrencilerimizin merak ettiği soruları yanıtladın.
Ben teşekkür ederim.
Sizler de bir sonraki videomuzun konusunu belirlemek isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzun konusunu belirleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.